Evet arkadaşlar, yeni bir video ile daha merhaba. Bu videomuzda sizlere ülkelerin farklı ve çileden çıkaracak adetlerinden bahsedeceğiz. Bu adetlerde birbirinden farklı ve akıl sır ermeyecek konular var. Öncelikle bu konulardan bahsederken web sitemizi ve YouTube kanalımıza abone olmayı, web sitemizdeki yazıları okuyup beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Şimdi videomuza geçelim.
Burada vereceğimiz adet ve gelenekler ülkemize kıyasla biraz daha farklı. Mesela Kuzey Kore'de kadınlarda 25, erkeklerde ise 27 yaşın altında evlenmek kanunen yasak. Evlenmeden önce bireylerin askerlik ve devlete karşı diğer yükümlülüklerini yerine getirmiş olması gerekiyor. Aslında bu gelenek pek de ülkemizde yabancı sayılan bir gelenek değil. Bizde de iki genç evlenmek istediği zaman aileleri tarafından askerlik, iş, güç gibi bazı kriterler aranmaktadır. Yaşın 25 veya 27 olması aslında bize göre biraz farklı. Bizde de çocuk gelinlere karşı olan bir hükümet sistemi ve algı adetlerimiz olsa da 25 ve 27 yaşında 4 çocuk sahibi olan aileler tanımıyor da değiliz. Sıradaki geleneğimiz Hindistan, Nepal ve Bangladeş'te bulunan farklı bir çok ilgi çekici bir gelenek. Shiva'ya tapan gizli Hint örgütü üyeleri Shiva'yı en üstün tanrı olarak görürler. Shiva'nın her şeyi yarattığına inandıkları için hiçbir şeyin kötü olduğuna inanmıyorlar. Bu yüzden her türlü cinsel aktiviteye katılıyor, uyuşturucu kullanıp alkol tüketiyorlar ve et yiyorlar. Tabu anlayışları yok. Garip olan gelenekleri yamyam olmaları ve bunun için özel tapınakları var. Kıyafetlerini ölülerden temin ediyor, ölüyü yıkayıp, yakıp, ısıtıp ve yemeğini nehirden temin ediyorlar. Nehir üstünde sürüklenen kadavraları yakalıyor ve uzuvları kesildikten sonra çiğ çiğ yeniyor. Bu gelenek ülkemize ve yaşantımıza tam tersi bir vaziyette olduğunu düşünebilirsiniz. Kendi inançlarında ölüleri yemek onları dini bir bütünlükte yükselttiğine inanıyorlar. Aslında Hint veya farklı ülkelerde bu tarz kabilelerin bu tarz dini inanışlarını görmek pek de yabancı bir kavram değil. Sıradaki geleneğimiz Endonezya. Torajanlar Endonezya'da bir kabile. Cenaze törenleri Torajan insanları ile yaşamın önemli bir anı. Yokluk içinde yaşadıkları için bir ailenin masrafları karşılayabilmesi aylar sürüyor. İşte bu paranın birikmesi gereken aylar boyunca cesede kıyafet giydiriliyor ve ölü beden evde tutuluyor.
Trojanlar ölünün ruhunu gömülünceye kadar evde kaldığına inanıyorlar. Ölü gömülmeye hazır halde geldiğinde ve tabutlar genellikle mağaraya yerleştiriliyor. Ölünün heykelleri de tabutun yanında dışarı bakacak şekilde yerleştiriliyor. Aslında farklı birçok dinin insanların ruhlarının etrafta gezindiğini kabul ettiği doğru. Ancak ölülerle vakit geçirmek, onlarla bakkala, markete veya alışverişe gitmek farklı bir algı. Endonezya'da bu algıyı kendileri yaratan Trojanlar bu tarz adet ve geleneklerini sürdürmeye devam ediyorlar. Arkadan gelen genç nesillerin bu konuda ne düşündükleri ise aşikar. Sıradaki geleneğimiz Hindistan'dan. Hindistan'da yaşıyorsanız evinize gelen gündelik kadınlar evdeki bekar gencin seksüel ihtiyacını karşılamak zorunda olduğunu bilirsiniz. Hindistan'da yaşadığınızı varsayalım. Hindistan'da evinizi temizlemek için bir gündelikçi kadın çağırıyorsunuz. Bu kadın geleneklere göre evinizde bir genç bulunuyorsa bunun bütün seksüel ihtiyaçlarını karşılamak zorunda kalıyor. Yani ülkemizde olduğunu düşünürsek farklı boyutlara gidecek birçok düşünceyi de aklımızdan çıkaramıyor değiliz. Sıradaki örneğimiz İngiltere. Liverpool'da dükkan dekoratörleri çocuklar vitrini seyrederken kadın vitrin mankenini soyamaz ya da giydiremez. Aslında dinlerine karşı farklı bir tutum sergilemeleri de şaşırtıcı. Birçok ülkede bu tarz davranışların çok hayırlı görünmesi veya çok farklı görünmesi değişik bir algı yaratabilir. Tabii ki Arabistan'da yaşamıyorsanız. Sıradaki örneğimiz çok farklı ve aklınıza almayacak şekilde değişik bir geleneğe sahip. Amboina Adası'nda çiftçiler ürünün az olacağını belirlediklerinde erkek çiftçilerin güneş batımında çıplak olarak tarlaya gidip ekinlerin arasında mastürbasyon yapmaları gerektiriyor. Bu gelenek yüzlerce yıldır devam ediyor. Aslında hangi dine, nasıl bir inanışa sahip olduklarını bilmesek de bu tarz bir davranışın nasıl bir bolluk getireceğini düşünmeden edemiyoruz. Sıradaki geleneğimiz Moritanya'dan. Biliyorsunuz çağlarımızın en büyük sorunu haline gelen obezite onlarda çok da takılmayan bir unsur haline gelmiş. Neden derseniz Moritanya'da obezite bir gelenek olmuş. Mesela evlenme çağına gelen kızların en az 60, en fazla da 100 kilo olması gerekiyor. Eğer yemek yemezlerse de kızlar cezalandırılıyor. Aslına baktığınızda çok da kötü bir fikir gibi durmuyor. Düşünsenize, sürekli yiyerek kilo alabilirsiniz ve bu sizin ödül almanıza neden oluyor.
Yani zayıf kalırsanız cezalandırılırsınız. Sıradaki geleneğimiz öğrencilerin de pek çok insanın da bilgisi olduğu bir ülkeden, Çek Cumhuriyeti'nden geliyor. Çek Cumhuriyeti'nde bira banyosu çok moda. Çekler bira banyosunun sağlığa çok iyi geldiğini düşünüyorlar. Sinir sistemi üzerinde rahatlatıcı etkisinin olduğunu inandıkları için bira banyosu yapmak bu ülkede çok moda. Düşünsenize, akşamları partide bira banyosu yaparak sağlığınızı da koruduğunuzu öne sürüyorlar. Bu fikirlerle öne çıkarak bira banyosu yaparak siz de sağlığınıza dikkat edebilirsiniz. Bir sonraki ve son geleneğimiz Venezuela ve Brezilya'da Yanomami, Venezuela ve Brezilya'dan kökenini almış büyük bir kabile. Biliyorsunuz bu ülkelerde kabileler halkın çoğunluğunu oluşturmakta. Modern yaşamdan uzakta eski geleneklerine sıkı sıkıya bağlı bir kabile düşünün. Bu kabilenin insanları dini geleneklerinden dolayı ölü insanın vücudundan herhangi bir parçayı saklamayı yasaklıyor. Bu kabilede biri öldüğü zaman tamamen yakılıyor. Küller ise aile bireyleri arasında paylaştırılıyor ve yeniyor. Düşünün, büyük anneniz öldü. Bu büyük annenizin toprakta gömülmesi veya tabutta saklanması gibi birçok geleneğe karşılar. Tamamen yakılıp küllerini paylaştırabiliyor ve yenebiliyorsunuz. Videomuzu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.